O yelekten başka var mı?
Evet var. İki tane daha yaptım.
Tüm raporları istiyorum. Belki gölgeye dair bir ipucuna rastlarız.
Ben o devleti kuracağım Asya.
Bu kadının neden bu kadar vazgeçilmez olduğunu anlayamıyorum.
Neden seni hedef seçtiler?
Benim attığım bir adım hesaplarını değiştirmiş olmalı.
Zeynep daha büyük bir planın parçası olabilir.
Büyük savaş yaklaşıyor Ariel.
Zeynep.
Yakaladım seni Polat Alemdar. Şimdi tuzağıma düştün.